Evet. LGS Matematik Hocam'dan herkese merhabalar. 8. sınıf ilk videomuz geldi. İlk ders videomuz geldi. Birinci konumuz çarpanlar ve katlar. Öncelikle çarpan tanımının ne olduğundan bahsedelim. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu sayılardan her birine çarpan denir. Bir sayının çarpanı demek aynı zamanda o sayının böleni demektir. Onu da hemen yazalım. Böleni demektir. Aynı şeydir. Yani çarpan ile bölen aynı şeydir. Peki nedir bu çarpan? En basit şekilde çarpım tablosundan hatırlayalım. Mesela 5 çarpı 3, 5 ve 3 birer çarpandır. Evet, hemen 18'in çarpanlarını bulalım buradan. Nasıl buluyoruz? Ben 18'i nasıl yazabilirim? 1 çarpı 18 diye yazabilirim. Ya da 2 çarpı 9 diye yazabilirim. Ya da 3 çarpı 6 diye yazabilirim. Başka şekilde yazabilir miyim? Hayır. Öyleyse çarpanlarımız küçükten büyüğe doğru yazalım. 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Evet. 27'ye gelelim. Ben 27'yi nasıl yazabilirim? 1 çarpı 27. 3 çarpı 9. Başka şekilde yazabilir miyim? Hayır. O yüzden çarpanlarımız büyükten küçüğe doğru 1, 3, 9 ve 27. Bunlar aynı zamanda bu sayının 27 sayısının bölenleridir. 39'u yapalım. 1 çarpı 39, 3 çarpı 13 diye yazabilirim. Başka şekilde yazabilir miyim? Hayır. Bakın. Çarpanlarımız 1, 3, 13 ve 39. Bir diğer sayımız 54'e bakalım. Bakın bunu kaç olarak yazarım? 1 çarpı 54, 2 çarpı 27 ya da 3 çarpı 18, değil mi? Ya da 4 4'e bölünmez. 6 çarpı 9 olarak yazabilirim. Başka bir şekilde de yazamıyorum. Öyleyse çarpanlarımız büyükten küçüğe doğru 1, 2, 3, 6, 9, 18, 27 ve 54. 72'ye bakalım. 72'nin çarpanları bakın 1 çarpı 72 diye yazabilirim. Ya da 2 çarpı 36 diye yazabilirim. Ya da 3'e bölünür. 3 çarpı 24 olarak yazabilirim. 4'e bölünür. 4 çarpı 18. 6'ya bölünür. 6 çarpı 12. 8'e bölünür. 8 çarpı 9 değil mi? Başka da yok zaten. Öyleyse çarpanlarımız kaç olacak? 1 küçükten büyüğe doğru 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, 36 ve 72. 11 tane çarpanımız oldu. Şimdi gelelim 35'e. 35'i ben 1 çarpı 35 diye yazabilirim. Ya da 5 çarpı 7 olarak yazabilirim. Başka da şekilde yazamıyorum. O zaman çarpanlarımız, bakın ne olacak çarpanlarımız? 1, 5, 7 ve 35. Başka da çarpanımız yok. 42'yi nasıl yazabilirim? 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 2'ye bölünür. 6 çarpı 7. Başka şekilde yazabilir miyim? Hayır. O zaman çarpanlarımız 1, 2, 6, 7, 21 ve 42. Bir diğer örneğimiz 77. 77 1 çarpı 77 diye yazabilirim. Ya da 7 çarpı 11 diye yazabilirim. Başka da şekilde yazamıyorum zaten. O yüzden çarpanlarımız 1, 7, 11 ve 77 olur. Evet, çarpanlar, çarpan bölen meselesi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, esen kalın.